Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Adile Naşit Kreşi'nden Nurhan Öğretmen ben. Sizlere söz verdiğimiz gibi yepyeni bir etkinlikle yine karşınızdayız çocuklar. Bugünkü etkinliğimizin adı Scramble. Yaratıcı düşünce gücünüzü açığa çıkartan çok güzel bir etkinlik. Hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Bir gün canım çok sıkılıyordu ve ormanda yürüyüşe çıktım çocuklar. Ee, çimlerin arasından yürürken bir ses duydum. Bir de ne göreyim? Güzel kaplumbağa. Merhaba kaplumbağacık. Neden bu kadar telaşlısın? Aa, kaplumbağanın evine bugün misafir geliyormuş biliyor musunuz çocuklar? Görüşürüz dedim kaplumbağaya. Tekrar ormanda yürümeye devam ettim. O da ne? Büyük kayalıkların arasında e, her yeri gören güçlü ormanların kralı aslanla karşılaştım. Merhaba ormanlar kralı aslan. Aklıma hemen bir soru geldi. Bu kadar güçlü olmayı nasıl başarıyorsun? Sağlıklı beslenerek. Çok güzel. Sonra çocuklar çimlerin arasında yürümeye devam ettim. Kafamı bir kaldırdım. Kaldırdım, kaldırdım. Aa! Bir de ne göreyim? Sarı, kahverengi benekli bir zürafa. Merhaba zürafacık dedim. Ve sonra aklıma bir soru geldi çocuklar. Boyumuz zürafaların boyu kadar uzun olsa şimdi rahat yaptığımız neleri yapamazdık? Hadi bunların cevapları olan e, videolarınızı çekip bana gönderin lütfen. Heyecanla bekliyorum. Ne diyorduk çocuklar? Evde kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.